Onur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyım. Bir dönem Demokrat Parti'ye genel başkanlık yaptım. Demokrat Parti'nin genel başkanlığına ben davet üzerine gittim. Bana o dönemin genel başkanı Korkut Bey e, bizi davet etti. Ben Enstitü Genel Başkanı iken, Anadolu İktisat Enstitüsü Genel Başkanı iken, işte Tayyip Bey hapishanedeydi o zaman. Çıktıktan sonra Demokrat Parti'nin genel başkanı olacak. Gel ben seni Ankara İl Başkanı olarak atayım dedi. Ben bu davet üzerine gittim. Yoksa benim <coughs> Demokrat Parti ile ilgili bir geçmişim yok.
Gençlik Vizyonu Derneği'nin konuğu olarak Şanlıurfa'ya gelen Onur İttifakı lideri ve Cumhurbaşkanı adayı Yaşar Aydın gazetecilerle buluştu.
Ben Nizam Alem Ocakları'nın kurucularındanım. Kuruluşunda görev almış birisiyim. Dergahta bulundum. Hak Yol Vakfı'nın gençlik kollarında bulundum. Demokrat Parti'nin Ankara İl Başkanlığı ve Genel Başkanlığı'nı yaptım. on iki yıldan beri Türkiye'yi karış karış geziyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında oluşturmuş olduğumuz Onur Hareketi, Onur İttifakı'na dönüşmüş durumda.
Programa Gençlik Vizyonu Derneği Başkanı Mustafa Pakır, dernek üyeleri ve basın mensupları katıldı.
Bugüne kadar gelen siyasetçiler hep giden arattı. Giden rahmet okuduk biz. Ben yirmili yaşlardaydım. O zamanki yöneticiler, siyasiler, iktidarlarla ilgili derdim ki ya bunlar ölürse Türkiye'nin sorunlarının yüzde yetmişi kendi kendine ortadan kalkar derdim. Yüzde yetmişi. Şu anda benim yüzde ölürse yüzde yetmişi ortadan kalkar dediğim siyasi liderleri şu anda rahmetle anıyorlar.
Ayrıca Aydın, Onur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olduğunu belirtti.
Haksızlıkta, zulümde, adaletsizlikte her gelen gideni aratıyor. Çünkü biz onların projeksiyonunda yerimiz yok bizim. Onların projeksiyonuna bir türlü giremedik. Onlar yani onlar sadece kendi evlatlarının karnına acıktığını sanıyor. Kendi çocuklarının elbiseye ihtiyacı var. Kendi çocuklarının arabaya ihtiyacı var. Kendi çocukları iyi yaşayabilir. Ama bizim karnımızın acıktığının farkında değil onlar. Ne olmuş? Hangi meseleyi sormak isterseniz açayım.